Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makyaj yapma videosu çekeceğim. Hadi bakalım başlayalım.
Hiç, hiç güzel bir senaryo değil.
Fondöten sürelim.
Bunda oynamamalı.
Hemen yıkayayım. Arkadaşlar, fondöten değil sadece nemlendirici ama ben bununla yediriyorum. Kusura bakmayın, bazı sesler gelebilir. Televizyonun altında çekiyorum videoyu. O yüzden
Lütfen dışarı çık.
Pekala.
Anne yoruldu.
bayağı bir televizyonun altındayım.
Anne yorgun ve şişman.
Bakın siz zannedeceksiniz büyük
Saçmalık.
Bir bebeğiniz olacak.
makyaj malzemeleri, yani büyükler için kullanılan.
Şuna bak. Hiç komik değil.
Bak ben çocuk için makyaj malzemeleri kullanıyorum.
Evet.
Terledim.
Terledin mi?
Evet.
Evet.
Olamaz.
Önce şimdi ben
Yapmasana.
Ben de acıktım.
hemen bir göz farı süreyim.
Acıktım. Hem de
Çok seksisin bebeğim.
Siyah süreceğim.
terledim. Çok
Kombinimi de göstereyim.
Seksisin.
güzel ama
Şöyle gri giydim her
Seksisin bebeğim.
hayır.
şeyimi. Taytım da gri.
Gülümsüyorsun.
Tamam.
Gülümsemene bayılıyorum.
Bir tane de bandaj var elimde ama bunu takacağımdan
Tamam. Bu kadar
Pekala.
emin değilim.
yeter.
Kamera kapanıyor.
Tamam.
Oradan kahverengi gözükebilir ama resmen gri yani.
Kamera kapanıyor.
Şöyle elimle yedireyim. Bu fırça acıtıyor. Yedireyim diyorum, süreyim. Şöyle arkadaşlar.
Korkuyorum dostum.
Şöyle sürdüm.
Ben
Ay çok bet durmuş.
çok korkuyorum.
Ben bunu bir silip geliyorum.
Biliyor musun?
Şöyle arkadaşlar yarısını sildim.
Gitmek istiyorsun değil mi?
Şöyle burasını da siliyorum.
Sorun değil dostum.
Sonra bunun silme videosunu, yani işte şey çıkartma <laughs> videosunu da çekerim.
Önemli değil.
Şöyle arkadaşlar onu da sürdüm.
Sana söz veriyorum ki Tanrı şahit olsun ki polisi asla aramayacağım.
Hemen bir ruj sürüyorum. Bunun üstüne de.
Bu ikimizin arasında bir söz olmalı.
Elimde bayağı bir ruj tonu var.
Polis yok, polis yok, polis yok.
Fakat yani pembe mi sürsem, kırmızı mı sürsem, yoksa bu parlak rengi mi?
Bundan sonra ne istersen imzalayacağım. Hayatım boyunca ne zaman istersen imzalayacağım.
Bence parlak rengi sürelim.
Bu da ikinci sözüm.
Onu da göstereyim hemen.
Ömür boyu bağlı kalacağım bir söz.
Şöyle bir renk bu da.
İmzalar mısın?
Aynen görüyorsunuzdur.
Gerçek bir hayranım için.
İmzalar mısın?
Buradan kırmızı gibi pembeyi de hemen gösteriyorum.
Bana özel imzalar mısın? Çünkü eBay'deki her şey yalan ve sahte.
Şöyle o da. Şöyle.
Herhalde.
Öyle mi?
Sizce ne renk sürmeliyim?
Sen zekisin. Zekisin.
Yorumlara yazamazsınız.
Çok zekisin.
Çünkü yorumlar hep kapalı.
Her şeyi sana özel imzalayacağım.
Arkadaşlar böyle bir renk.
Adın
Ben bu rengi sürmeyi seviyorum.
Muz mu dedin? Muz.
Sıra sıra bitirmişim, o yüzden bunu da sürmeyeceğim.
Pekala muz. Bundan böyle hepsi sana özel olarak imzalanacak muz.
Bunu da çöpe atacağım. En iyisi biz bir bu parlak rengi sürelim.
Hepsi bu mu?
Şöyle.
Yeter ki oğluma zarar verme.
Oğluna mı?
Hiç belli olduğunu zannetmiyorum. Ama bayağı bir belli oluyormuş.
Ben senin oğluna asla ama asla zarar vermem.
Gerçekten çok güzel.
Asla. Neden böyle söyledin ki?
Böyle buralarına da yapıyormuşlar eskiden. Sadece eskiden ruj varmış arkadaşlar.
Bırak beni gideyim dostum.
Ben bunu beğenmedim. Bunu sileceğim o yüzden. Şöyle sildim de silinmiyor arkadaşlar. Yanlışlıkla matın şeyini sürmüşüm.
İçinde sadece
Göz boyasını sürmüşüm. Birazcık daha ruj süreceğim.
Bu böreğin tarifi bana annemden kaldı. Benden de kızıma kalacak.
Hamurun iyi olacak.
Bayağı güzel.
Malzemeler de güzel olursa işte böyle lezzetli pizza olur.
Bence.
Pek güzel.
Şöyle kirpik kaldırıcı da sürüyorum. Ben bunu kullanıyorum ama benim çok kirpik kaldırıcım var. Şöyle ucunu çok güzel kaldırıyor. Şimdi de göreceksiniz hatta. Bakın.
Ben oyuncuyum, tamam mı? Oyuncuların görselleştirme dedikleri biraz sonra şehre ineceğiz.
Şöyle ben bir sürüp geliyorum. Ben şöyle sürdüm. Çok abartmak istemedim.
O havalı Hollywood mekanlarından birine gideceğiz.
Bir tane de şöyle bir şey kullanıyorum ben.
Musa Friends, Musa Friends ne? Oraya mı gidiyorsun?
Bunu da hemen göstereyim size.
Nereye istersen dostum. Nereye istersen gideriz.
Sizlere.
Menajerimi ararım. O her şeyi ayarlar.
Şöyle.
Ve sonra seninle koca bir kase çikolatalı dondurma yeriz.
Böyle göstereyim.
Çilekli dondurma olsun.
Bu da çok güzel bir şey. Ben bunu kaş tarayıcısı olarak da kullanıyorum.
Evet, tabii, tabii, tabii ki çilekli dondurma muz. Tabii ki.
Şöyle bir şey.
Sonra o filmlerime birlikte bir bakarız.
Ben bunu daha çok kaş tarayıcısı olarak kullanıyorum.
Ve HD televizyonda birlikte izleriz.
Çünkü içindekisi bitti ama fırçası çok güzel.
Evet, kulağa güzel geliyor mu dostum?
Hatta içinde var bunun ya.
<laughs> Sen, ben, bir iki aksiyon filmi ve bir de çilekli dondurma, değil mi?
Bayağı var bunun içinde. Ne bitmesi. Kaşlarım bununla siyah duruyormuş. Ay simsiyah oldu kaşım.
Sadece, sadece sen ve ben dostum.
Simsiyah oldu. Simsiyah, simsiyah, simsiyah.
Evet ama önce bu ipleri çözmemiz gerekiyor.
Hayır, olamaz.
Tamam. Evet.
Kaşım simsiyah oldu.
Tamam. Oldu mu? Tamam. Peki.
Çıkmadı.
Dostum, koleksiyonum ölene kadar bekle.
Bir de yok diye sürdüm arkadaşlar, düşünün.
Öyle mi?
Tabii.
Bir de olduğunu düşünseydim acaba ne olur?
Aa, aa.
Bir de üstüne bunun bir ben bir şey deneyeceğim.
Çok sağlam düğüm atmışsın. Bunu nereden öğrendin?
Aa.
YouTube mu?
Ay battı battı battı.
Evet. Her şeyi öğretiyor YouTube.
Dudak stiğim battı.
Bütün düğümleri öğretiyor. İlmekli düğüm, kan düğümü.
Böyle işte.
Elini getir dostum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ojelerimi de sürdüm. Şimdi bandajımı bağlayıp geliyorum. Arkadaşlar çarşaf yırtma sesleri gelebilir. Orada dikiş dikiyorlar. Ojelerim bence çok güzel oldu. Mor. Ay bozulmuş. Şu elimi göstereyim. En iyisi ben. Her neyse ne.
Hadi bakalım. Şimdi bandajımı bağlayıp geliyorum. Ojelerimin kurumasını bekliyorum o yüzden arkadaşlar ya. Yoksa şimdiye kadar ben kaç tane... Bu arada bunu merak edenler için gösteriyorum. İçinde ne var diye merak etmişsinizdir. Şöyle pembe, sarı, yeşil, böyle tel rengi, mor ve mavi. Yalnız bunu almayın. Bu sarı olmuyor, yeşil olmuyor. Maviden başka buradaki kalan hiçbir renk sürülmüyor yani. Hiç sürülse bile bakın arkadaşlar şöyle. Gözüktü mü? Hiç gözükmedi bence. Gözükmüyor yani, almayın bunu. Ben merak edip aldım yani. Hiç yani.
Eşicil'le işaret dilini öğreniyoruz.
Arkadaşlar merakınıza karşı gidip almayın. Çok yani ziyan olur paranız hep.
Birlikte gülümsetiyoruz. Öğrendiklerimizi herkesle paylaşıyoruz. Sen de
Ojelerimin iyice kurumasını bekliyorum. Benim boyum var arkadaşlar. Ne oje sürürsem başına illaki bir şey geliyor. İllaki bak. Ne olursa olsun otursam bile başına bir şey geliyor. O yüzden bayağı bir oturuyorum.
O bir oyuncu
Lütfen Tanrım, lütfen.
ve bir savaşçı.
Bu videoyu daha artık size yarın mı gelir, ne zaman gelirse bilemem.
Ben Dora için endişeleniyorum.
Orada kanalıma abone olup zili açıp like atmayı unutmayın. Videolarımı da çok seyredin. Sizin için uğraşıyorum. Bakın ojelerime. Bakın hızlı hızlı sürdüm. Video kapanmasın diye. Benim kameram yok maalesef. Kusura bakmayın. Telefonla çekiyorum videoları. Bayağı bak kaçırmışım arkadaşlar. Hızlı süreyim derken. Bunlar oje değil. Bunlar boya. Sabahleyin dün şeyleri boyadık. Bir şeyler boyadık işte. Neyse tamam, hadi bandajımı bağlayıp geliyorum. Kuruduysa kurudu, kurumadıysa da artık ne yapayım. Arkadaşlar şöyle oldu. Ben çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Bunu çıkartacağım.
Şey yazıyor Louis Fletcher.
Şöyle beyaz bir telim var, onu takacağım.
Evet.
Onu da şimdi gösteririm.
Değil.
Hayır değil.
Değil.
Yani bence kötü durdu ama beğendiyseniz yorum açık olsaydı yazardınız ama şu an yazamazsınız.
Hayır değil. Ha.
Bence kötü durdu. Şöyle bir saç gibi bir şey olsaydı. Arkadaşlar bu da böyle oldu. Bunu da çok beğendiğimi söyleyeyim. Ama yani güzel bence yani. Kurtarır günü. Burada da bir tane gül olsaydı o zaman güzel olabilirdi. Yani tek yani ne alakası var? En azından bir ikili üçlü olur yani, değil mi? Şu an telefonum şarjlı, o yüzden bak demedim mi? Ojelerimin başına kesin bir şey gelir diye. Bakın geldi bile. Çıktı resmen. Söylüyorum ben yani. Yani videolarım bu arada kısa diye mi seyretmiyorsunuz, onları da bilmiyorum. Bilmiyorum yani, bilmiyorum. Ne yapabilirim yani?
Bunu silme videosunu da çekip çekmekte. Merak etmeyin, bu temiz bir tarak. Bunu da saçımı taramıyorum. Tarasam ağzıma sokamam. Şöyle rujuma desen yapmaya çalışıyorum sadece. Bu arada videolarımı seyretmiyorsunuz biliyorum. Abone de olmuyorsunuz. Bunu da biliyorum. Uzun çekmeye çalışıyorum ama telefonumda bir sorun var. Uzun olmuyor maalesef. O yüzden çabuk bittiği için de siz benim videolarımı seyretmiyorsunuz. Neyse. Şimdi ben bunu çıkartma videosu çeksem mi çekmesem mi onda kararsız kaldım da. Neyse artık çekerim. Tamam. Biz gidiyoruz, bay bay. Şöyle arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere diyorum. Fakat bir şey aklıma geldi. Benim bir tane takipçim var. O bir tane takipçime de buradan kalpler atıyorum. İsmini de bilmiyorum ama yani bir tane bir tanedir. Sonuçta o beni sevmiş, takip etmiş. Ama takipçimin şu anda kaç olduğunu bilmiyorum. Bakamıyorum ki. Neyse ben buna bir göz attırayım. Aynen. Görüşürüz. Görüşmek üzere.